Yaratıcı olan Allah bu hayatın gayesini, ölümün ve hayatın amacını bu ayette belirttiği halde bakıyoruz ki tarih boyunca insanlar Allah Resulü Aleyhisselam'ı da işin içine katarak yaratılışın gayesini farklı yerlere çekmişler. Mesela şu sözü çok duymuşsunuzdur. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Ey peygamberim, sen olmasan bu kainatı yaratmazdım. Yaratıcı olan Allah bu hayatın, ölümün ve yaşamanın gayesini Mülk suresinin bu ikinci ayetinde açıkça belirttiği halde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ, Allah ölümü ve hayatı sizi denemek için, imtihan etmek için yarattı denildiği halde ayette bugün bakıyoruz ki insanlar bu hayatın yaratılış, varoluş gayesini Peygamber Aleyhisselam'a bağlamaya çalışıyorlar. لَوْلَاكَ لَوْلَاكَ لَمَا خَلَقْتُ الْاَفْلَاكَ. Ey Peygamberim, sen olmasan bu dünyayı, bu kainatı, bu insanları yaratmazdım. Öyle diyorlar. Hadis alimlerinin sahiplenmediği, bu söz uydurmadır denilen bir sözü ısrarla bazı gruplar sahipleniyorlar ve diretiyorlar. Halbuki Allah dünyayı, hayatı ve ölümü kimsenin hatırına yarattığını söylemiyor. Bilakis sınamak için, denemek için yarattım diyor. Peki bu sözün ne zararı var? Bazı gruplar, hatta bazı tarikatlar ve cemaatler ısrarla yaratılışın gayesi olarak Allah Resulü Aleyhisselam'ı niye öne sürerler? Bunlar aslında Allah Resulü Aleyhisselam'ı bulunduğu makamdan daha da yüceltmek için söylüyorlar. Ama bu çok tehlikeli bir sözdür. Zira bakıyoruz ki Hristiyanlar tam bu noktada saptılar. İsa Aleyhisselam'a Allah belli bir makam vermişti. Abduhu ve Rasuluhu demişti. O bir kuldur ve bir peygamberdir demişti. Ama insanlar bunu beğenmediler ve onu yüceltmeye başladılar. Yücelttiler, yücelttiler ve ona ilahlık payesi verdiler. Ve en sonunda Allah'ın oğludur deyip kafir oldular. Allah Muhammed Aleyhisselam hakkında Muhammedur Resulullah, o bir elçidir, o bir Resuldür, o abduhu, onun kuludur diye ifade ettiği halde hadis diye rivayet edilen bu sözü savunmak, değerli kardeşlerim, çok tehlikeli bir sözdür. Zira belli bir zamandan sonra insanlar bu sözle avunacaklar ve şöyle diyecekler: Dünyanın, ölümün ve hayatın kendisi için yaratıldığı Muhammed Aleyhisselam değil mi? Evet. E biz onun ümmetiyiz. Biz onu seviyoruz. Onu seven onunla beraberdir. Biz köşeden yırttık. Bizim iş tamam. Biz kurtulduk. Bu anlayış hakim olacak ve insanda var olan sorumluluk duygusunu zedeleyecektir.